Kısaca Mobil Elektronik Sistem Entegrasyonu yani MOBESE, şehirlerin güvenliği için kurulan bir kamera ağı. Polisin suçla mücadele için kullandığı bu sistem ilk olarak İstanbul'da pilot olarak başlatıldı. Sonra tüm ülkeye yayıldı. Düşünsenize, bir köşede simit yerken iki sokak ötedeki kamera sizi yakalıyor. O kadar ki bazı şehirlerde neredeyse her kavşakta, her meydanda, hatta bazı mahalle aralarında bile bu kameraları görebilirsiniz. Yani öyle bir noktadayız ki "Anne ben geldim" demeye gerek yok. Mobese zaten eve giriş çıkış saatini çoktan not etmiş. Tabii işin şakası bir yana Mobese'nin asıl amacı suçları önlemek, kaybolan çocukları bulmak, hatta trafik kazalarını tespit etmek. Yani bu kameralar sayesinde bir kavşakta olan kazanın sorumlusu "ben yapmadım" dese de kamera kaydıyla anında ortaya çıkıyor. Ama iş burada bitmiyor. Mobese'ler artık sadece görüntü almakla kalmıyor. Yapay zeka destekli analizler de yapabiliyor. Kırmızı ışıkta geçenleri otomatik olarak tespit eden sistemler plaka